Çok az öne alalım lütfen. Biraz öne. Evet. Gayet güzel.
Ne var ne yok, sizi gördük. Çok sevindik gerçekten.
Ben de öyle.
Uzun yıl oldu.
Evet, bayağı oldu.
Evet, aynen. Rahat bir İstinye Park döneminden üstüne on iki on üç yıl geçmiştir sizi görmeyeli. Çok rahat.
Doğru, doğru. Yani bayağıdır ben de olmadığım için.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Uygunsanız biraz konuşalım böyle bir iki dakika.
Tabii ki.
Merhaba diyelim. Çok güzel bir ödül törenindeyiz.
Merhaba. Evet.
Yılın kadınlarının, başarılı kadınların seçildiği bir ödül töreni.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Türkiye'deki isterseniz kadının önemi ve yerinden hani başlarsak kısaca ne söylemek istersiniz?
Eee, çok anlamlı ve özel bir gece tabii ki. Eee, kadınların, eee, günümüzde yaşadığı birtakım tabii ki çok, eee, kötü olaylar, eee, duyuyoruz. Yaşanan olaylar, eee, şiddet olsun, eee, hakaret, birtakım, eee, hak etmedikleri durumlara düştüklerini hem görüyoruz hem duyuyoruz. Biz de tabii ki, eee, elimizden geldiğince, eee, onların sesini duyurmaya çalışıyoruz. Kendi, eee, kendimizin yapabildiği kadarıyla. Umarım bu, eee, kadına olan şiddet bir an evvel son bulur ve bu tip eventlerle, bu tip güzel gecelerle sesimizi daha da fazla duyururuz. Eee,
Sizce kadına karşı, çocuğa karşı işlenen şiddetin durması, sonlanması neler olmalı ya da nasıl bir yaptırımlar ya da kanunlar mı yeniden düzenlenmeli, revize edilmeli, ne düşünüyorsunuz?
kanunların, eee, kesinlikle revize, yani tekrar bir gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben şahsen Güzide olarak. Eee, cezaların da çok yeterli olduğunu düşünmüyorum. Eee, bazı ülkelere, dış ülkelere baktığımız zaman, eee, biraz daha bunun, eee, aslında al-, alınan cezaların çok adil olmadığını görüyorum. Eee, çünkü yaptıkları şey gerçekten, eee, çok kolay kolay affedilir şeyler değil. Yani, eee, kadına şiddet bence çok affedilen, eee, bir durum değil. Eee, ve bunun da karşılığı, eee, cezası neyse onun alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle üç günde, üç ayda çıkaracak, eee, bir ceza almak, eee, doğru olmadığını düşünüyorum. Yani o cezanın daha uzun olmasını bekliyorum.
Peki efendim, siz neler yapıyorsunuz? Ee, Amerika'da bir ayağınız, bir ayağınız sanıyorum burada, ara ara gidip geliyor musunuz? Biz mi yoksa takip edemiyoruz? <laughs> Kısaca sizden bir alsak.
Biz Amerika'da değiliz. Biz Roma'da yaşıyoruz şu an.
Değil misiniz? Roma, Roma'dasınız. Ha, çok güzel.
Evet, iki yıl oldu Roma'dayız. Ee, çok güzel.
Gayet keyifli çocuklarla birlikte. E, tabii ki Roma'da olmanın güzel taraflarından biri Türkiye'ye daha yakın e, olduğumuz için daha e, iyi hissediyorum. Hani canım istediğinde veyahut da ailemi özlediğimde, arkadaşlarımı özlediğimde atlayıp geliyorum. Amerika'da pek öyle bir fırsatım olmuyordu açıkçası. Çünkü e, hem çok uzak hem de yani kolay bir e, plan olmuyordu.
Şimdi bu kararı almanızdaki etken neydi? Hani bir mahsur yoksa sorayım isterseniz. Hani özellikle yani yıllarca Amerika'da kurulu bir düzen oraya bırakıp hani neden Roma gibi sorsam.
Çünkü e, yani Amerika, evet Amerika'da yaşadık. Orada da çok keyifli e, bir beş altı yıl geçirdik. Ama e, biraz yani Avrupa'da da olmak istedik açıkçası. Yani aslında hani böyle çok özel bir sebebi yok. Hani ama İtalya'yı hep düşünüyorduk.
Anladım.
Öyle bir düşüncemiz de vardı.
Nasıl bir ülke? Yani keyifli mi sizce yaşaması?
Çok güzel, çok güzel. Bize benzeyen çok tarafları var.
İtalyanların
Evet, evet. Çok benzeyen taraflarımız var. Çok keyifli insanlar, çok cana yakın insanlar. Ee,
Peki oradaki hayat nasıl sürüyor bir meşgale e, yaptığınız bir şey var mı?
keyifli.
İş ya da anlamında sorayım. İş anlamında bir şey yapıyor musunuz?
İş anlamında bir şey yapmıyorum. Genelde çocuklarla vakit geçiriyorum. Eşimle birlikte çok vakit geçiriyoruz. Öyle çok iş anlamında bir şey yaptığımı söyleyemem.
Türkiye'de yapmak istediğiniz, hedeflediğiniz bir şey var mı efendim? Özellikle hani planladığınız.
Ee, Türkiye'de şu an için yok ama tabii ki yani herhangi bir e, gelen çok güzel, bana uyan e, iyi bir marka bir teklif olursa düşünürüm.
Son soru. Son soru. Bir dönem, bir dönem çok işletmecilik de yapıyordunuz. Hani tekrar böyle bir şey olur mu düşünüyor musunuz?
Yok, hayır, yok.
Ticaret artık bundan sonra olmaz mı hayatınızda?
Yok, hayır. Yani şu an için yok.
Şu an için çok teşekkür ederim. Sağ olun.